Yarın az kala bitiyormuş video çekmeyeceğim diye. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ee, şey, Skibidi Tuvalet gizemlerini deniyoruz. Hatırlıyorsunuz ki ben köydeyken buldum Skibidi Tuvalet'i. İlk bulan bendim yani. Ee, o zaman da üç milyon abonesi vardı. İşte ondan sonra yirmi yedi milyar ne? Neyse ondan şimdi başlayalım. Kanala başlamadan önce abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ben çok mutlu dersiniz. Şuradaki subscribe yazan şeyi gösterecektim ama e, gidiyormuş o bizden. Neyse başlayalım. Ve bakalım şu tablette sanki T V Woman görüyor. T V Woman. Bir tane şey dondurucu lazer. Ne yapıyor? Tokat mı çekti? E. Bu beceriksiz, beceriksiz tuvalet. Yani öyle de bu beceriksiz de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada bir şey unutmuş. Görmemiş. Bu e, şey neydi onun ismi? Neydi lan? E, elektrik makinesi. Onu göstermemiş, söylememiş. Neyse devam edelim. Gli neydi o? Flash mı geldi yoksa? Aha, T V Woman. Aa, upgrade T V Woman. Upgrade. Yani normal upgrade'miş. Beynine dar, dart sokmuş dondurucu. Ben de kafası kafası patladı sandım ya. Robot kameraman. Ve az önce bu T V Woman'a aşık olmuştu. Tam da tutarken ah reklam koydu. Hadi başla. Kameraman bir iki. Kameraman tuvalet face. E, Golden Gamer, normal Gamer, tuvalet face. Biraz yavaş söyleseydin olmaz değil mi? Bu ikinci bölüm ya da birinci bölüm Skibidi tuvalet bölümü. Kamera Dragon, Golden Drink, Jat, Jat Gunner. Dile dilediğim benden şey yani. Buradan bir tane ortasından yeşil saçlı çıkıyor. Galiba bunu video çektiydim. Aa, sesi değişik.
Spoil oldu. Kamera ya yavaş. Birazcık kameramanlar geliştirildi. G-Man. Ringing Man. Ringing Man ne? Şurada dans eden bir şey var. Stop. Oha, tam da kafası dönerken yakaladım. Bak devam ettireceğim. Buraya izleyin. Burada bir yerde dans... Aha aha aha. Gördünüz? Dans ediyor. Orayı söylememiş. F L Y gibi tuvalet, G-Man, as, kameraman, çıplak adam. <laughs> Tavuk yiyen adam. Çıplak adam mıydı lan? Arkasına bakınca aha, human drink on for gibi tuvalet. Lan bunlar buz yiyor. Aha, oradaki kadın burada var ha. Şurada aha. O da mı yiyor? Tuvaletler tabii ki de dog yiyor. Little G-Man. Kate Bus. Birinci bölümde en başladı yine. Öbürüsü başka bölümmüş. Running Man. Running Man ak. Ayağım biraz tutunsuz ya. Spin Golden G mıydı neydi? Bazen çok, çok hızlı okuyamıyorum. Running G-Man. Running G-Man. Bulduk. Helikopter biliyoruz. Bu kimin bu? Ee, bunun bunlar nasıl kafasını döndürüyor? E işte gördük Running G-Man. Galiba burada bir şey bir şey söyleyemedi. Aa, burayı izledi. Aa! Anam, iki tane Running G-Man var. Helikopter. Ee, e izledik. Heh. Biraz geri. Military alayım. Helikopter, iki tane helikopter var orada. Bence burada bir yerde şey olacaktı. Wednesday galiba. Yokmuş. Çünkü biraz sesini açalım. Çünkü sanki bir yerde gördüm gibi gördüm. Ferment Link ve ca yok Ferment ve Link Link neydi?
Burada kameramanlar e, fisonu çekme yolunu bulmuştu. Ondan sonra o fisonu çekti diye kızan şekilde tuvaletler var. Ve G-Man! G-Man ortaya çıktı. Bakın orayı gösterecektim. Dungeon G-Man. Devam ediyoruz. Dungeon G-Man. Bu birileri gelmişti. Annem yani. Gidene kadar beklemiştim. <laughs> Durdurmuştum videoyu. Ve kafası kopmuş kameramanlar. Bizi de öyle yapacaktır. Forcing T V, Golden T V Tuvalet. O kadar hızlı yapıyorlar ki okuyamıyorum ya. Evet. Brink Banner. Az önce adamımız da yapmış. Oh, adamımız da yapmıştı. Ve cıplak Teachman. Ve bir tane First Toilet diye bir şey yazıyor. Deep deep sing it down, deep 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 yes, sing it down. Deep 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 top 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 yes, sing it down, deep deep. Tam da ölerken yakaladılar. F L Y Skeleton. Biliyorsunuz ki F dediğinde herkese skeleton. Drink your cameraman. W top top yes gibi W D D D. Verman ver player. Yes gibi W D D D. F L Y Skip Toilet Paint Banner. Ve Big T T John T John. Tap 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 yes. Birazcık atlıyor. Evet, T V'nin bölgesinden başlıyoruz. Ve bak şey, şey patladı makine. Neden böyle direkt atladım? Çünkü T V Man'da bir sıkıntı var mı diye baktım. Ve bak burada birinci T V Man geliyor. Burada flash, ay, düşük flash var. Ve T V Man ışıklar, ışıklarıyla saçıyor. Ben e, T V Man Boss'u seçiyorum. T V Man Boss yazarsanız tabii ki de çıkar. Biliyor. Onu biliyor tabii ki de.
Koruması için o. Ve arkasında Brown tuvalet. Onu nasıl öldürdün sen? O kadar o kadar flash mı yetiyordu yet, o kadar yapabildin? E, burayı geçtik. Galiba geç, he, geçtik. Heh, çok geçtik ya. Çok geçtik. Ve çekti el işareti. Yani parmak. Devam ediyoruz. Bir dakika. Bir dakika. Orada sanki bir şey gördüm.
Kerem gel yerine yat oğlum.
Aha.
Kerem.
Aha, trafik şeyi. Trafik kamera. Yok. Trafik man. Oğlum trafik man. Ama bunu da görmemişler. Ee, şey yazdığı okunmuyor çünkü ekranı kapatmış. Ve T V Man. Ben direkt Big T V Man'a doğru ilerledim. Aha. Evet. T V Man'da bakalım sıkıntılar ne? Ne Spider? Ne Spider? Bakayım neydi o? Snap Spider Toilet. Glass broken. Kırılmış şey gözlük. Ha, onun lazeri o kadar mı güçlüydü ya? Adam, adamı patladı. SWAT tuvalet. Yani polis tuvalet. O bomba ay o T Chris on the bak. Yani keskin şeyler. Bıçaklar. Ay öyle dedim. O onlar arkadan nasıl ışınlandı acaba? SWAT ay polisler bile gitti. Hadi hızlı bitsin şu. Burada V S yapacaklar. Robo Glove. Ve ne Feather yani daha bol. Hadi hızlı geç. Ay geri geri gitme. Bladder. Vurucu. Geç. V S yapacak bölümü nerede ya? Hep geriye atılıyor bu da. Evet, hep geriye atılıyor. Heh, şükür. Ölüm bölümü. Tekrar.
Butter Drop. Saklambaç mı oynuyorsunuz? Saklambaç mı oynuyorsunuz benden? Ha. Bence G-Man'ı yenemez. Bak ben dedim. Ne tuvalet trip ne? Neyse boş ver. Keskin bir ay keskin şey. Çok büyük bir acı dedi galiba. Biraz anlıyorum. Hook zincir, zincir tutucu. Nefesim tükendi. Ve gitti T V'men. Ve evet arkadaşlar, bölümün sonu bu ve bay bay.